lenan olayım boğazında düğümlenen hıçkırık olayım boğazında düğümlenen hıçkırık olayım boğazında düğümlenen hıçkırık olayım boğazında <laughs> <laughs> Hadi Ceylan yapabilir misin? Dümlenen hıçkırık olayım Boğazımda dümlenen hıçkırık olayım <laughs> Şöyleyip <Şimdi> beraber <laughs> beni, Unutma beni Unutamay <laughs> beni Sevişirken Öpüşürken Yapayalnız Aşırken unutmaya çalışırken sen de unutma beni, unutma beni, sen de unutma beni. Seveşim. Cheers. Okay. Okay.